Çok eski para. Arkası delik gibi, delik gibi bir şey var içinde. Biraz deforme olmuş ama. Kabartmaları belli oluyor mu üstünde? Biraz deforme olmuş.
Şey olabilir, tarihi bir düğme olabilir. Çünkü şurada bir kulp yeri gibi bir şey var. Kazımamız lazım bunu. Keşke yanımızda ince bir şey olsaydı. Toka gibi ama.
Arkası biraz şey olmuş.
Hatta şöyle yapalım. Düğme olmadı, kesinleşti. Bunu yıkayıp oksit söküp öyle bakmamız lazım.
Ama biraz deforme olmuş. Arka yüzü
Muhtemelen çok eski bir şey. Ama üstünde herhangi bir tarih belirten bir şey yok. Bronz olabilir, bronz para
öyle mi?
olabilir. Çünkü biraz da şey ağır da. Baksana abi.
Bakayım üstünde kabartmalar.
Herhangi bir şey görünmüyor.
Çok deforme olmuş ya.
Dursun o cepte.
İçinde böyle şey var yani, böyle oksitlenmiş baksana. Arka yüzü gitmiş ama değil mi?
Onu tamamen böyle kazıyıp da bakmak lazım. İnce işçilik fırçayla beraber suda, asitli suda zarar vermeden temizleyip bakmak lazım.
Çok yani çok, eğer bir şeyse çok eski bir tarihi tarihleniyor olabilir baksana ya. Çok, çünkü çok deforme olmuş.
Neyse, küpe doğru adım adım gidiyoruz. Araştırmaya devam edelim.
Evet.